Sen Mem û Zin'i, ben Ferhat ile Şirin'i. Sen Cigerxwîn'i, otuz üç kurşunu, ben Cahit'i, Turgut'u, Nazım'ı. Sen gözleri deprem kızını kara çadırın, ben sürmeli beyadını. Sen Cudi, uçurum ve doruk, ben Konya Ovası'nı beyaz ve tenha. Sen Dicle'yi durgun ve mağrur, ben Kızılırmak'ı geniş ve durgun. Sen karın türküsünü dağlardan dağlara, ben köpük köpük günsünü denizlerin. Sen ancak benimle sileceğin acıyı, ben ancak seninle sileceğim utancı. Sınırların ardına çekebilir miyiz? Sınırların ardına neden çekelim ki? Sınırların ardında ay hilal, ufuk hayal değil midir? Sınırların ardında ölüm vakitli mi gelir? Sınırların ardında yoksulluk daha mı az? Ya kim geçecek?